Merhaba arkadaşlar. Bugün her kazandığımızda ultimiz güçlenecek. En hassas ultiyle girdiğimizde en güçlü ultiyi bulabilecek miyiz? Hemen Poco en güçsüz ulti. Poco'dan sonra El Primo'ya geçeceğiz. Ama şöyle bir kuralımız var. İlk oynadığından ya kaybedersen ya da kazanırsan ikisinde de diğer savaşçıya geçiyorsun. Ben El Primo'ya geçeceğim direkt. Bu Poco şeyini valla atlayacağım. Zaten bir şey olmuyor. Poco çok yani oynanacak karakter değil. Ya kaybetsem ya kazanırsam zaten yani yine El Primo'ya geçeceğiz. Yani ben El Primo ile gireceğim. Geçenlerde şu kostüm dükkanda indirimliğe satılıyordu. Ben de aldım. Çok güzel bence. Söyleyeyim. Bir de aksesuar almıştım. Hemen başlayalım. Yeni kostümler de burada. Ama biz ulti nasıl açacağız onu bilmiyorum. Hemen şöyle. Biz ulti nasıl açacağız? Gel buraya. Biz iyi oynarız. Ultimiz ucu ucuna kalmış. Tamam. İlk ultimizi açalım. Ve golümüzü attık. Hemen. Herkesin ultisi dolmuş, benim de olmamıştı. Hemen şöyle atalım. Ve kazanalım maçımızı. El Primo'dan sonra arkadaşlar yıldız oyuncu olmuş, 2'ye 0 oynamışız. Hemen diğer karakterimize geçelim. El Primo'dan hemen gir hadi. Hadi. Arkadaşlar şimdi El Primo'muzu değiştiriyoruz. En güçlü ultiye sahip olan Dynamike'ımızı seçiyoruz. El Primo'dan sonra Dynamike. Bir dakika arkadaşlar. Dynamike'dan sonra da Shelly. Hayır, ondan sonra yine bir tane karakter yapalım. Ondan sonra Shelly yapalım. Tamam. Şuradan doğru şey seçili. Tamam. Hemen başladık.
Başladık arkadaşlar hemen. Şöyle. Şöyle aksesuar basacağım direkt. Şöyle pusalım. Abi sen ne ara öldürdüler ya? Atsaydım keşke birine ya. Aksesuar mı basacağım? Oto basacağım ben valla. Ben oto basmaya nişan almıyorum ben. Arkadaşlar kaybettik. Diğer ultiye nasıl geçeceğiz hala? Abo. Öldük arkadaşlar ya. Kaybettik bu maçı. Evet arkadaşlar hemen. Yine bununla oynayacağız. Yine Dynamite'ımızla oynayacağız. Evet arkadaşlar. Dynamite'ımızla yine oynayacağız. Hemen şuradan çürüyen Dynamite seçelim. Hemen taktik. Ne oldu? Ne ara bulundu? Bot mu geldi bu arada? Bot mu geldi? Neyse bot da gelirse olur. Oğlum bizimki ne yaptı? Skik. Rakan. Şöyle. Skik bana ver. Skik at bakayım. Skik trickshot deneme ya. Hemen ilk ultimizi açalım. Ben alacağım. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. El Primo çekilir misin? Ya olmaz ki burada. Dur hemen şurada deneyeyim bari. Abi dur ya. Şurada deneyeyim bari ya. Dur arkadaşlar. Yok olmaz. Hemen şuradan şuraya. Gelin lan buraya. Nereye atıyorum ben ya? Hop şöyle. Şöyle bellere vurduk. Ve kazandık.
Arkadaşlar hemen diğer ultiye geçelim. Star hediyesi geldi. Oo, destansı. 200 altın verdi. Diğer ultiye geçelim. Hemen diğer ultimiz. Nerede ya? Diğer ultimiz tabii ki de Lumi.
Soittaa kuin hullu myrskyn keskellä.
Ya da Lumi değil. Şaka yaptım. Lumi değil. Tabii ki de Fang.
It's time for some action.
Fang'den sonra da Shelly geliyor. Nasıl? Hemen başladık maçımıza. Yine bot geldi bence. Evet, bot geldi.
My foot, your
Abi neden bot geliyor? Abi ben ulti nasıl dolduracağım diyecektim ki doldurdum. Şöyle. Elif ya. Videodayım şurada. Hemen şöyle ultimiz doldu. Hemen şöyle. Ve kazandık.
Assault and buttery.
Abi, Piper ver ya. Piper ver. Para ver. Ve kazandık maçımızı. Ve Shelly'e geçiyoruz. Hemen şöyle kazandık. 500 kredi. Aman. Hemen şöyle. Sıradaki Shelly. Ultimiz Shelly. Hemen şöyle. Abi ben bunu nasıl kazanayım? Abi daha ben şeyimi bile dolduramadım. Nasıl yapacağım? Abi ben öldüm kesin ya. Evet öldüm yani. Abi eskiden çok iyi oynardım ben Shelly'yi. Shelly hiç oynamadığım için mi oldu? Ne oldu? Zaten hiper şarjı çok zor doluyor bu karakterin. Şöyle aksesuar basalım. Abi gelme gelme bak gelme. Ultim gelirse görürsün bak. Bir kere daha vurayım gel lan. Gel sen. Valla bak.
El Primo kaşınıyor mu lan sen? Gel paşam. Gel paşam. Gol atmasaydı gebertmiştim ya.
Let's go get him.
Gelin lan buraya. Yeter lan. Oha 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 oha. Abi öleceğiz mi? El Primo'ya yetişseydik bari. Ulti at. Git ulti at ya. Git ulti at. Neyse hiper şarjımız da olsun yeter. Öldük. Net. Bir şey daha vuralım. Hiper şarjımız da oluyor. Abi bir kere daha vurayım. Abi bir kere daha. Abi bir kere. Gel abi gel bir kere. Heh. Hayır.
Let's go get him.
Ya.
Watch out. Here I come.
Ya hayır. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik. Ama en güçlü ultiye varabildik. Shelly. Yani Shelly. Arkadaşlar Shelly. Shelly'ye ulaştık ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.